Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine güzel bir eser aktarmaya çalışacağım. Kıraç'ın seslendirmiş olduğu bir eser, Taş Duvarlar. Eseri daha önceden hiç dinlemediyseniz, duymadıysanız girip orijinalinden mutlaka birkaç defa dinlemenizde fayda var. Eserin müziğini bilirseniz, sözleri, sözlerin akışını bilirseniz eseri rahat bir şekilde baştan sona çözebilirsiniz. Basit bir eser diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden çok çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Seviyesi yetmeyen arkadaşlarımız çok daha basit olarak işlemiş olduğumuz derslerimiz var kanalımızda. Onları çalışabilirler. Eseri pozisyon olarak sol karar üzerinde işleyeceğiz. Akordumuz alt teller do, orta teller fa, üst teller si bemol, diğer bir adıyla üst tel la diyez arkadaşlar. Evet. Dersi işlemeden önce baştan sona eseri temel hatlarıyla kısaca bir çalalım. Kulağınızda yer etmesi için bu çalmış olduğumuz şekilde de işleyelim. Evet. Eseri bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi nasıl çaldık bakalım. Re, mi bemol perdesinden başladığımızda çalarken daha dolgun bir tını alabilmek için bağlamadan orta tel grubuyla birlikte üst tel grubu. Daha önceki birçok eserde uygulamış olduğumuz gibi bu tekniği uygularız. Orta telle üst tel, iki tel grubuna mızrabı yüklenerek bu şekilde çalarız. Bakın dikkat edin. Re, mi bemolden re, mi, mi, re. Tek vuruşta re'yi mi bemole ulama yaptık. Re, mi, sonrasında mi bemol ve re'yi alttan çektik. Re, mi, mi, re. Sonra şöyle bir hareket var bakın. Bu harekete dikkat edelim. Evet. Fa, mi, re, mi, re, re, do şeklinde. Fa, mi, re, mi, re, re, do. Evet.
Bu hareket eser içerisinde hakim olarak birçok yerde geçiyor. Bakın dikkat edin. Fa, mi bemol, re'den fa, mi, re, mi, re, re, do şeklinde. Fa, mi, re, mi, re, re, do. Aynı şekilde burada da yaparız aynı hareketi. Bu kez mi bemol, re, do'dan mi, re, do, re, do, do, si şeklinde si bemole geçtik. Bakın birleştirelim. Re, mi, mi, re, fa'dan fa, mi, re, mi, re, re, do, mi bemolden re, do'dan mi, re, do, re, do, do, si yapıp re, do'dan re, do, si, do, si. Bakın re, do, si, do, si. Burada kaldık. Birleştirelim. Si bemolde kaldıktan sonra bakın si'ler bemol, mi'ler bemol. Si bemolde kaldıktan sonra si bemol, la bemol birer vuruş yapıp solden vurduğumuzda şu hareketi yaparız. Solden do'ya kaydırıp ulama yaptık tek vuruşta. Do ve si bemol alttan çekeriz bakın. Sonra re'den itibaren re, do, si, do, si, si, la şeklinde yine si bemol, la bemol kullandık. Evet bakın re, do'dan re, do, si, do, si, si, la. Aynı şekilde do, si bemolden do, si, la, si, la, la, sol yapıp si bemol, la bemolden de evet si, la, sol, la, sol. Buraya kadar geldik. Şimdi buraya kadar bir birleştirme yapalım. Bakın dikkat edin. Re, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, re, re, do, mi, re, do, re, do, do, si, re, do, si, do, si, si, la yaptıktan sonra la bemole kadar gelip do'dan, pardon, e, solden do'ya ulama yaptık. Evet, sol, do, do, si gibi. Bunu yapıp re'den itibaren yine re, do, si, do, si, si, la, do'dan do, si, la, si, la, la, sol yapıp si bemolden si, la, sol, la, sol. Buraya kadar geldikten sonra bakın şöyle üç vuruş indik. Sol, la bemol, si bemol. Si bemolde kaldıktan sonra tekrar vurarak şu hareketi yaparız. Yine ulama yaparak si, do, do, si yapıp şurayı tekrar re'den itibaren yukarı kadar çalarız. Yani bakın bir daha alalım. Şuradan indik. Yapıp yaptıktan sonra Re'den şimdi baştan bir özetleme yapalım.
Buradan indik. Yaptık. Tekrar çıktık. Eserde bir de şöyle bir kısım var bakın. Benzer teknik, bir de şurada çalım uygulayacağız. Yine orta tele geçeceğiz. İşte alt telden fa solden aldığımızda bakın. Gibi. Burada ne yaptık? Fa solden yine bir vurup hemen sol'a ulama yaparak bakın fa sol sol fa şeklinde. Evet. Fa sol sol fa yapar yapmaz la'ları bemol olarak kullanacağız. La sol fa sol yine aynı teknik bakın. La sol fa sol fa fa mi. Mi bemole geldik. Mi'ler bemol, la'lar bemol. Fa sol sol fa yapıp la sol fa sol fa fa mi yapıp sol fa'dan sol fa mi fa mi mi re yapıp fa mi re mi re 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 re. Bakın yavaş bir şekilde tekrar çalalım. Hızını düşürelim biraz. Yapıp solden fa'dan en temel çalımı bu arkadaşlar. Tekrar burayı da iki tur çaldıktan sonra yine eser şuraya döner. Bakın si bemol do'dan bunu yaptıktan sonra, yani si do do si yaptıktan sonra şu önce çaldığımız yerleri re'den itibaren yine aynen çıkarız. İndik. Bu şekilde eseri bitirmiş olduk. Eser içerisinde dediğim gibi şu hareketi yerli yerince yapmaya çalışın. Bakın. Bakın bu hareket arkadaşlar birçok yerde uyguladık. Şimdi baştan sona bir özetleme yapalım. Yavaş bir şekilde gidelim. Evet. Sonra alt telden devam ettik. Fa solden.
Ra. Sonrasında orta tele yine si bemol do'dan bu şekilde eseri baştan sona temel hatlarıyla çalmış olduk arkadaşlar. Yine sözler de bu çalmış olduğumuz kalıp üzerine yürür. Eseri düzgün bir şekilde çalıp seslendirebilmeniz için enstrümana yine belli bir ölçüde hakim olmanız gerekiyor. Bir de esere hakim olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani eser işte saz neresidir, söz neresi, neresi nakarat, nerede söz girer, nerede nakarat girer, söz biter. Yani bunları bilmeniz gerekiyor. Eseri mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Eserin akışına, trafiğine hakim olursanız rahat bir şekilde eseri çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, başarılar.